Efendiler, efendiler, efendiler. Müslümanın kitabında yılbaşı gecesi var mı? Müslümanın kitabında eğlenmek, içkiyle, şantözle, dansözle eğlenmek var mı? Var mı? Var mı? Zavallı Müslüman Türk milleti. Ey Müslüman, sana ne bundan? Ey cahil Müslüman, sana ne? Sana ne? Sana ne? üç yüz altmış beş gününüz geçmiş gitmiştir. Hesabını yaptınız mı? üç yüz altmış beş gün içerisinde sabah namazını kaçırmayan bir Müslüman var mı içinizde? üç yüz altmış beş gün içerisinde kaç tane fakire tasadduk eden insanımız var içimizde? üç yüz altmış beş günümüzü nasıl değerlendirdik? Bunun hesabını yapan kaç Müslüman var aramızda? Böyle nereye gideceksiniz Müslümanlar? Böyle nereye? Yani bu sıfatla, bu çarşıyla, bu pazarla, bu yılbaşı rezaletleriyle siz, siz cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz? Gideceğinizi mi zannediyorsunuz? Gideceğinizi